Yedinci sorumuzda A B'nin yirmi birim, B C'nin yirmi beş birim olduğu verilmiş. B D de X olarak veriliyor. Şimdi iki A D üç D C ise D C'ye iki K, A D'ye üç K diyelim ve aynı zamanda biz biliyoruz ki A B C yani şuradaki açının geniş açı olduğunu. Şimdi bu tarz sorularda paralel çizilerek sorunun çözümüne gideriz. Mesela şuradan bir paralel çizsek. Buna bir paralel çizdik. Şimdi ikiye üç diye ayıracağına göre yirmi beşi beşe böldük. beş burası on olmalı. Demek ki burası on beş olacak. Aynı mantıkla iki bölü beş oranından A bölü yirmi dersek A sekiz olarak bulunacak. Şimdi buradaki açı genişse e, U kuralından buraya dar açı kalmalı. O halde bir kere x'in karesi küçük olmalı. sekiz kare artı on beş kareden demek ki x bir kere on yediden kesinlikle küçük. Daha do-, dolayısıyla da e, üçgen eşitliği yapmaya gerek kalmadı. on yediden küçük olduğu için alabileceği en büyük değer on altıdır tam sayı olarak. Gelelim sekizinci sorumuza. Şimdi D noktası A B C üçgenin iç teğet çember merkezi. Şimdi hatırlarsak burası alfa ise iç teğet çemberin merkezi neydi? doksan artı alfa bölü iki. Yani burası kesinlikle bir geniş açı. Geniş açı olduğuna göre ilk önce şunu yapalım. Üçgen eşitsizliğinden iki ile yirmi dört var. Ama aynı şekilde x'in karesi büyüktür on birin karesi ve on üçün karesi. E biz buradan x kare büyüktür iki yüz doksan diyebiliriz. Yani on yedi olsa iki yüz seksen dokuz, demek ki en küçük on sekiz olur. E en fazla da yirmi üç olacağından aradaki fark beş olmalıdır arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi diyor ki bize B açısı otuz dereceden küçük ki otuz derece olsaydı diyerekten başlayalım böyle sorularda. doksan on sekize bakarsa otuz dokuza bakar. Burası dokuz kök üç. Buraya ne kaldı? üç kök üç. E, Pisagor teoremi yaparsak A C altı kök üç olurdu. O halde altı kök üç olamadığı için altı kök üçten küçük olmalı. Yani A C küçüktür kök yüz sekiz. E, kök yüz sekizden küçük olan en büyük tam sayı kök yüz olan ondur. Cevabımız Deniz şıkkı olurmuş arkadaşlar. onuncu sorumuza bakalım. B açısı kırk beş dereceden küçükmüş. Yine kırk beş dereceymiş gibi hareket edebiliriz. Oradan buluruz. A B C üçgenin alanı birim kare cinsinden alabileceği en büyük değer kırk sekiz kök ikiymiş. O halde on iki çarpı h bölü iki kırk sekiz kök iki ise h maksimum değerini sekiz kök iki olarak alır. O halde şuradan bir dik inersek bu maksimum sekiz kök ikidir. E bu da kırk beş olsa ki kırk beşten küçük unutmayalım. E kırk beş kırk beş doksan üçgeninden burası ne olmak zorunda? on altıdır. Şimdi ama dikkat edersek o kırk beş kırk beş doksan üçgeni değil. O halde orası on altı olamayacağı için on altıdan büyük olmalıdır. O yüzden alabileceği en küçük tam sayı değeri on yedi olacaktır arkadaşlar. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. on birinci sorumuza bakalım. B açısı doksan ile yüz yirmi derece aralığındaymış arkadaşlar. Şimdi ilk önce burası yüz yirmi derece olsa. Şuradan bir dikinelim. doksan on ikiye bakarsa otuz altıya, altmış altı kök üçe bakar. on beşin karesi o zaman x kare ne olurdu? on beşin karesi iki yüz yirmi beş artı yüz sekizden üç yüz otuz üç olurdu. Ama yüz yirmiden küçük olduğu için kök üç yüz otuz üçten küçük olmalı. E dokuz, on iki, on beşten de büyük olmak durumunda zaten bunu biliyoruz. Şimdi hatırlarsak on altının karesi bu aralıkta var. on yedinin karesi bu aralıkta var. on sekiz üç yüz yirmi dört ama on dokuz üç yüz altmış bir oluyor. Bu aralıkta yok. O halde alabileceği üç tane farklı tam sayı değeri bulunmaktaymış arkadaşlar. on ikinci soruya bakarsak burada A B C açısı neymiş? doksan dereceden büyük. Yani şuradaki açının geniş olduğu verilmiş. D noktası A B C üçgeninin D noktası A B C üçgenin dış teğet çemberinin merkeziymiş. Onu da biliyoruz. Şimdi bunun üzerinden hareket edersek buradaki açı geniş olan açıya alfa diyelim ya da teta diyelim. Bu da alfa olsun. Biz biliyoruz ki alfa doksan eksi teta bölü iki. Şimdi bu doksan eksi teta bölü iki ise teta doksan derece olsaydı arkadaşlar alfa kırk beş derece olurdu. O zaman o doksandan büyük olduğu için alfa da kırk beşten küçük olmalı. Yani burası kırk beşten küçük. kırk beşmiş gibi hareket etsek yine. O halde buradan bir dikindiğimizde on iki, on iki ve beş olacak. Yani beş on ikiden on üç bulunurdu. Ama kırk beş derece olsaydı kırk beşten küçük olduğu için orası da on üçten küçük olacağından cevap on ikidir en fazla.